İngilizce birinci dönem birinci yazılılara hazırlık yapıyoruz ve %100 çıkar diyerek başlıyoruz.
Öğretmenim, buraları ben okuyabilir miyim?
Tabii ki de.
School Club, Countries, Numbers.
Hazırsanız başlıyoruz.
Öğretmenim, bu yazıları da ben okuyabilir miyim?
Tabii ki de.
Hello, my name is Emily. I am from the United Kingdom. I am 20 years old. Go to Atatürk Lower Secondary School. My favorite school club is technology.
Evet arkadaşlar, şimdi isim dediği için ismini yazıyoruz.
Burada age diyor arkadaşlar. Yani yaşı 20. Domdom Kaç, sıra sende.
Hocam. Hocam, o zaman country'yi de ben yapıyorum. Hocam, Country demiş.
Tabii ki de.
O zaman United Kingdom.
Tabii ki de doğru bildin. Sana alkışlarla sunuyoruz. Hocam, şimdi sıra sizde.
Evet arkadaşlar, şimdi favorite diyor. O yüzden şimdi bunu teknolojiyi yazıyoruz. Evet arkadaşlar, sayılara geçtik. Şimdi başlayalım.
Domdom kaç, sıra sende.
Tamam hocam. Yaptım hocam.
Doğru. Çocuklar, 45 45.
Evet arkadaşlar, şimdi 53 yapıyoruz. 53 yapıyoruz. Hemen yazalım.
Domdom kaç, sıra sende.
Tamam hocam. Yazdım hocam.
Tebrikler Domdom Kaç. Herkes bu yanında sana tebrik ediyor. Alkışlarla sunuyoruz. Çocuklar, 78 78. Elif hocam, sıra sende.
Evet arkadaşlar, şimdi 90 yapıyoruz. 90 arkadaşlar 19. O yüzden hemen yazalım.
Domdom Kaç, sıra sende.
Hocam, 82 demiş, hemen yapayım. Yaptım hocam.
Tebrik ederim. Herkes sana alkışla izlesin. Çocuklar, 13'ün cevabını 20.
Evet arkadaşlar, Şimdi school club'lar yani okul kulüplerine geçtik.
Elif hocam, sıra sende.
Şimdi art club yani resim kulüp.
Hocam, sıra bende, o zaman yapıyorum. Müzik Club demiş.
Tabii ki de.
Müzik kulüp. Hocam, yaptım.
Doğru cevap. Tebrik ederim. Şimdi bunun cevabı da matematik kulübü.
Evet arkadaşlar, Drama Club'a geçtik. Şimdi Drama Club tabii ki tiyatro kulübü. Bu şekilde.
Evet hocam, Sports Club demiş, hemen yapayım.
Tabii ki de.
Spor kulübü. Kulüp.
Tebrik ederim sana.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepiniz görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.